Bu dersimizde Windows içerisinde çöp kutusunu nasıl kullanırız, bu konuyu inceleyeceğiz. Öncelikle temel kullanıcılar için olan bu dersimizde çöp kutusu bir bilgisayarınızın içerisindeki herhangi bir dosyayı sildiğiniz andan itibaren direkt olarak o dosya silinmez. Çöp kutusuna atılır. İsterseniz çöp kutusundan daha sonra geri alabilirsiniz. Örneğin ben OVA dosyasını siliyorum. Seçtikten sonra istersem sağ klik sil diyebilirim. İstersem tutup çöp kutusunun üzerine sürükleyip bırakabilirim. Veya yukarıda menümüzün içerisinde sil bölümünü seçerek ilgili dosyayı çöp kutusuna atabilirim. Çöp kutusuna geldiğimizde çöp kutusunda herhangi bir tane dosya varsa çöp kutusu doluymuş gibi bir hal alır. Burada bu ikonu görüyorsanız içi boş değil ise mutlaka en az bir dosyanın olduğunu gösterebilir ki birden çok dosya olabilir. Çöp kutusuna attığınız dosyalar belli bir şekilde saklanır ama bilgisayarınızın üzerinde yine yer kapladıkları için bütün dosyalarınızı silmiş ve alandan kazanmış olmazsınız. Çöp kutusuna double click yaptığımızda çöp kutusunun içindeki öğeleri de rahatlıkla listeler halinde görebiliriz. Yani biz sildiğimiz dosyayı çöp kutusu içerisinde görebiliyoruz. İstersek çöp kutusunu boşalt dediğimiz andan itibaren bu dosyayı kalıcı olarak silmiş oluyoruz. Yani çöp kutusunun içini boşaltırsak, çöp kutusunu sil dersek ki bunu sağ klik yapıp üzerine gelip de yapabiliriz. Sağ klikle menüde geri dönüşüm kutusunu boşalt dediğimiz andan itibaren artık bu dosyanın geri dönüşü yoktur. Veya geri dönüşüm kutusunun özelliklerine ulaşmak istersek ki bu geri dönüşüm kutusu içerisinde saklanılması gereken en büyük dosya boyutu gibi işlemleri rahatlıkla yapabiliriz. Silme onay iletişim kutusunu göster. Yani siz çöp kutusunu boşaltmaya çalıştığınızda size bir onay soracak. Bu onayı sorup sormaması gerektiğini buradan rahatlıkla belirleyebiliyoruz. Diğer taraftan tüm öğeleri geri yükle. Çöp kutusunda olan bütün dosyaları bu butona kliklediğiniz andan itibaren eski hallerine, eski konumlarına tekrar geri gönderir. Tekrar gördüğünüzde tüm öğeleri geri yüklemek istediğinizden emin misiniz? Evet, eminim. Gördüğünüz gibi çöp kutusunu boşalttı ama dosyamızı tekrar geri gönderdi. Bu şekilde çöp kutusundaki sildiğiniz dosyaları tekrar geri elde edebilirsiniz. Tekrar sürükleyip çöp kutusuna bırakalım ve tekrar dosyamızı silelim. Çöp kutusunu tekrar açtığımızda bütün dosyaları geri almaktansa seçtiğimiz bir dosyayı da seçtikten sonra aktif olan, yani en az bir dosya seçtiğinizde aktif olan ki bir veya birden çok dosyayı seçebilirsiniz. Hepsini seçmek zorunda değilsiniz. Seçtiğiniz olan dosyaları seçili öğeleri geri yükle butonunu klikleyerek ilgili yerine tekrar gönderebilirsiniz hiçbir kaybınız olmadan. Bir de bilgisayarınızda sil dediğimizde, yukarıdaki sil bölümünü işaretlediğimizde ki hemen altındaki ok işaretine bastığımızda kalıcı olarak sil veya geri dönüştür gibi işlemleri yapmamız mümkün. Geri dönüşüm onarımını göster gibi işlemleri yapabiliriz. Yani ileri düzey işlemleri, dosya kurtarma işlemlerini de sil bölümü içerisinden yapmamız mümkün olacak. Bunun kısa yolunu kullanmak istediğimizde direkt silmek istediğimiz dosya veya dosyaları seçtikten sonra Shift tuşuna basılı tuttuğumuz anda itibaren Delete'e bastığımızda direkt kalıcı olarak silme işlemini yaparız ki bize zaten bir uyarı verecek. Bu dosyayı kalıcı olarak silmek istediğinizden emin misiniz? Çöp kutumuz şu anda boş. Evet dedikten sonra dosyayı direkt olarak çöp kutusuna atmadan silmiş olacak. Shift Delete ile sildiğiniz dosyalarınızı geri almanız mümkün değil. Yani klasik yöntemlerle geri almanız mümkün değil. Bu geri alma işlemleri için farklı programlar bulunuyor ve hemen gelelim. Geri dönüşüm onayını göster kısmında artık geri dönüşüm onayını mutlaka göstereceğiz. Görmüş olacağız. Onay kutucuğuna ihtiyacımız olacak. Kalıcı olarak sildiğimiz dosyaları garanti olmaması şartıyla, yani bunun bir garantisi olmamak şartıyla farklı third party dediğimiz üçüncü parti programlarla, farklı programlarla bilgisayarın üzerinde kaybettiğiniz dosyaları, sildiğiniz dosyaları kurtarma ihtimaliniz var. Bunu ilerleyen eğitimlerimiz içerisinde Basic Kit dediğimiz bir bilgisayarda ihtiyacınız olan bütün programların anlatımını yapacağımız bir eğitim içerisinde bildireceğiz.